Arkadaşlar merhaba, Diziland YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımız çok yeni, lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Evet, e, Kan Çiçekleri dizisi bitti. E, Barış Baktaş, Yağmur Yüksel e, setten ayrıldılar doğal olarak. Barış Baktaş tabi T R T'de Selahattin Eyyubi dizisine dahil oldu. E, Yağmur Yüksel yeni projesi hala açıklanmadı. E, bugün e, önüme düşen bir haberde Barış'ın ve Yağmur'un Mayıs ayında bir dizide yeniden partner olarak ekranlara döneceği söyleniliyor. Ee, bu böyle bir şey yok. Bu yalan haber. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ama Barış Baktaş, Yağmur Yüksel bir projede yine partner olurlar mı? Şu ara zor gözüküyor ama neden olmasın? Ee, olabilir. Çünkü bunun örnekleri var. Bildiğiniz üzere Cağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal üç kere farklı dizilerde partner olarak başrol oldular. Yağmur Yüksel, Barış Baktaş neden olmasın? Tabii ki olabilir. Çünkü e, sektör tuhaf bir sektör. Her an her şeyin olabileceği bir sektör. Yani kimse umutsuzluğa kapılmasın. Barış ve Yağmur'u yine aynı dizide e, partner olarak görebiliriz. E, ancak e, ortada sırf etkileşim adına e, aslı astarı olmayan yalan haberler var. Lütfen bu haberlere de çok itibar etmeyin, çok da inanmayın. Her zaman hatırlattığım gibi güvendiğiniz, inandığınız, haberini net olarak bildiğiniz kanalları takip edin. Ee, videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Lütfen izlediğiniz bu videoya birkaç satır yorum, bir de beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.